Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz Sarp?
Senden bir şey çalıyor.
Evet. Şimdi ben base'imi kilitlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sarp da benden bir şey çalacak. Ben ilk olarak hazırlıklarımı yapayım. Ara fırlatıcı.
Arap fırlatıcı mı var sende?
Evet, ara fırlatıcı var ya bende.
Ha, bende de var Arap fırlatıcısı. Merhaba Elif.
Çok sinirleneceksin. Dur. Top. Tamam. Arkadaşlar ben bu hesabı yeni açtım.
Çağan girdi.
O yüzden çok rabitim yok. O Sarp'ın daha çok rabit olduğu için Sarp'tan ben çalmayacağım arkadaşlar. Çünkü benim eşyalarımı kendim çalamam. Onlar benim para kasmam için.
Çağan girdi, Çağan girdi, Çağan girdi.
Arkadaşlar! Adam bize kavga ediyor şu an. Çal çal çal, base açıldı. Çal çal çal.
Sen çal, ben onu yolluyorum başka yerlere.
Ne diyor? Pardon, Sarp'tan çalacaktım çalca. Ne?
Bir şey diyor ama.
Ama. Hayır! Taret koy, sen mi koydun buraya? Taret yüzünden çalamadım. İç savaş var şu an. Abi sen istesen banlayabilirim.
Hayır, bence banlama.
Harbiden. Ama şu an banlamam direkt üstünde böyle parmağım. Abi benden trip çaldı. Çalıyordu. Zor tuttuk. Sen base'inde pusuda bekle. Çalar filan. Ah, görünmez oldu, görünmez oldu, görünmez oldu. Ben...
Benimkinin zamanı var.
Ah, kılıçla vuruyor, kılıçla vuruyor, kılıçla vuruyor. Benimkinin vakti azaldı ama. Hayır.
Ben de şapalak çavurıyorum.
Ay, onun kılıcı daha güçlü. Hayır, benim base'im açıldı. Hayır. Açılmamış.
Gel lan buraya kalplerim. Oğlum onu şeyle kovalasa Sigma. Uçan alıyla kovala.
Abi.
Ya yanlış yere klon yaptım ya.
Abi ya, komando ucunda çalamadım ya. Abi bence bunu biz bezdirip oyundan çıkartalım. Hayır. Karakterimi
Yapamıyoruz. Çok.
masa fırlat, masa taktiği. Pardon, sana fırlat.
Ya bana niye masa atıyorsun?
Aha tamam, okey. Bir de masayla vur. Hayır. Ha, vurdum. Bir tane daha masa taktiği. Hop. Oh.
Tamam.
No.
Aldım onu.
Of. Al.
Aldım onu.
Yes.
Dondur onu.
Donduramıyorum. Dondurmam bitti. Vur. Aferin. Okey, uçur uçur. Uçur.
Taret koydu, taret koydu.
Ters tarafı gönderdim. Hayır, başardı mı?
Benden bir şey çalacak zamanım doldu.
Dur sen benzin açık bırak. Senin benzin kilitlersin, sonra oraya satana kadar çalır. Benzin kilitle. Benzin kilitleme sakın. Tam zaten çalamaz bizden. Biz ondan çalarız o benzini kilitleyeceği zaman. Abi bir şeyler yazıyor.
Alt kata bir şeyler alt kata bir şey.
Bu kadar gıcık olmayın la diyor. Bize yaptıklarını, biz yaptıklarının ölçüsünü alıyoruz şu an.
Onu desene biz yaptıklarının öcünü alıyoruz diye.
Sen yaz. Lan ne oldu sana? Reset mi çektin?
Evet.
Kitle... Kalk çalıyor. Yes.
Eyvallah.
Yaptıklarının ölçüsünü alıyoruz yaz. Yerinde durma.
Ben yazıyorum şu an.
Yaz yaz. Bir sorun olmaz. Oğlum bezdirmeliyiz bunu. Şu an hiç yasaklayasın da yok. Bezdireceğim ben. Abi en az rabbit olan benim. Hayır. Jaco Jack'te kim çalacak? Aa kilitliyorum bezdirmek. Metus'a bastım adama. Tamam. Taret bastı önüme.
Yaptıklarının öcünü alıyoruz.
Yazdın mı?
Nerede lan o?
Oy.
Oğlum ya. Aa, bana hemen TTT sahur lazım.
Nerede? Beyze tetene soru yok ki bu, onun.
Biliyorum. Bana TTT sahur lazım kılıç için. Ya git lan beni onunla mı tutacağım?
Zıpla zıpla onunla başaramıyor öyle. Vur. Abi ya bizim beyzden açılacak. Vur vur vur, ben pusuda bekliyorum. Mesut'a basacak, Mesut'a basacak, uzaklaş. Ha vurdu, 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 Taret ona vurdu. Korktu kaçtı. Hadi. Vur ona. Vur ona. İçinden Kokufanto'yu çal, Kokufanto'yu çal.
Kaç saniyesi var?
Bilmiyorum bak.
30 saniyesi var. Sen de yerime ışınlanıyorsun.
Hayır. Niye kendi yerine ışınlanıyorsun? Sakın yapma.
Yaptım bile.
Ben de bizi korurdum.
Taret değil. Taret yeniledim üst kata.
Tam koş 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 koş. Koş gir.
Ez yazıyor.
Ne diyor?
Ez yazıyor. Ben buna çalmasını biliriz. Çal çal çal. Hayır. Muhammed Muhsin bize geliyor. Sarp. Sarp senin bezini kitle.
Benim base'imi.
Çalacak. Sarp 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 sarp.
Kitledim.
Çaldı mı?
Çaldı mı?
Yapamadı. Ez yaz ez yaz ez.
Evet.
Lan lan benim bezim açıldı. Taret koydu önüne. Hain. Uçan modu. Hadi. Hayır. Yes, kapattım kapattım, okey okey.
Böcük.
Şimdi onun kokomantosunu sen çal, ben yasaklayayım. Nasıl fikir yap ya, daha ezelim biraz.
Kolumun böcüğü.
Oha küfür etti. Oha. Küfür ediyor bize.
Fanto elefanto.
Bombardiro, krokodilo, spioniro, kolubiro.
Yoni.
Oha kaşık.
Pero cappuccino ballerina cappuccina li.
Arkadaşlar bu bize çok kötü hainlikler yaptı. O yüzden biz buna acısını çıkartırız bundan.
Tamam lan diyorsa gel.
Benim 2 milyonluk sikletimi çaldı arkadaşlar. Hadi. Bize de Medusa var. Medusa bastım. Karakter öldü. Vurdum bir yere. Ha çatıya zıpladı, çatıya zıpladı. Çatıya zıpladı, seni klonuna vuruyor.
Benim base'im açılacak.
Tamam ben senin base'ini korurum. Base'den sıkıntı yok. Sen orada kal. Base'i koruması kolay. Ben base'e saldırdım. Bir Medusa'yı basarım. Sonra çalamaz. Sonra ben sana...
Üst kata taretimi koydum. Üst kata taretimi koydum. Koş. Benim şeyimi kilitledim.
Tamam git git.
Onu şeyimden men edeceğim. Git lan.
Tepiniyor.
Süpermen olmuş.
Ağlıyor şu an bu arada.
Süpermen olmuş. Süpermen olmuş zaten.
Harbiden. Bir şey yapacağım bu arada. Yasaklayacağım hemen de bize girmesin.
Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Nasıl girdi?
Gidiyor. Dur kapatma kapatma. Birazcık işkence çektirelim benzindeyken.
Benim base'im üst katında mı şu an? Bir dakika.
Benden çalıyor.
Girsin bir üst katı.
Ezik Nubi'yle pizzanın çalıyor.
O base'ine Girdiğinde kitleseydin.
Ağlama Nubi, herif izlediğini bile çalamıyor.
Sok onu içine, bezine.
Gelmedi işte. Sen tutsana. Ben bir izimi açık tutacağım bu arada. Sen de tut, dikkatini dağıtırız.
Hayır.
Tamam, senin bezine değil. Sakin. Abi çok büyük fight oluyor. Arkadaşlar kurgu değil, gerçek şu an.
Gıcık. Git. Hayvan herif.
Kurgu değil deme Sarp.
Ha?
Kurgu değil deme.
Değil oğlum. Hayvan gibi dalıyor ya.
Biz arkadaşlar videoda inşallah gelmez filan diyorduk videoyu açmadan önce.
Ya kurgu, bir dakika, kurgu olsa arkadaşınıza böyle yapan küsmez bir önce bir.
Bence de abi adama zirafa celestiri ortadan gelse sakın kaptırma. Adam zirafa celestiri alsa rabbit atıyorsa üçüncü kat açarsa bizi çok rahat ezebilir.
Adamı şey yaptım. Böyle yaptım.
Aynen, kendi kıyafetine bak önce.
Oğlum ne diyor, senin noob olduğun karakterinden belli diyor.
Haha. Aslında.
Senin karakterin çok mu havalı kanka? Yani çalıştı.
Benimki en havalısı.
Onun bu Kufur Santos'unu çalayım mı lan? Onu buraya sokam.
Senin de belli yazdım. Ağlama ağlama.
Benden çalmaya gidiyor galiba. Benimkini koysana. Bir dışarıdayım, bir içerideyim. Aha, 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 aha.
Çal çal çal. Aptal koymuş. Biri biri bir göz bombikos çalacağım. Bu savaş kaybetti anlamına gelir. Talenti koyma. Talenti kır. Savaşı kaybedecek. Savaşı kaybetti. Hayır. Savaşı kaybetti. Savaşı kaybetti. Hayır. Savaşı kaybetti.
Üstüme kilidinin açılmasına çok az kaldı.
Okey, kaybettin.
Buraya koy. Atma, atma, atma. Ne yazıyor?
Sadece random bir şeyler yazıyor, gülüyor. Kaybettin, kaybettin, kaybettin. Ez yaz, full ez yaz.
Ne oldu lan?
Ez. Ağlıyor ya. Her oyunda botsunuz diyor ezik. Bak ben buradayım aslında, biliyor musun? Çocuk klonlandı ya. Klon yaptı, senin üst katına çıkıyor.
Tamam çıkın.
Güncellenmiş bot. Ay güncellemeden bot. Ya senin bot olduğun o kadar belli ki şimdi. De bize laf atıyorsun. Ya salak bile taret koymuş ya.
Oh, tekledim lan tareti. Gördün mü?
Aa, kendimi kilitledim. Kendi yerime kilitledim. Kendi yerime kilitledim. Ya ya reset çekti.
Do.
Ya. Ez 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 ez. Eziksin, o kadar belli ki ezik oldu. Aha ezsin. Ez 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 ez. Ez ez ez. Ez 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 ez.
Hayatımın toksikliğini yapıyorum. Çalıyor.
Ez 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 ez.
Aferin lan. Çalamadı. Noob.
Noob gerçekten bu arada. Ez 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 ez.
Jaco Jack Jack'imi çalamadı. Jaco Jack Jack bu arada zor bulunuyor. Bir erot kat koyman lazım. Bak ne yazdım söyleyeyim mi? Bulid'in senin bir dedi ki o bana. Bulid'in ücreti ne 3? Ben dedim ki senin 1000 katın demek istedim değil mi? Ez dedim, bir daha yazsana.
Anlamadım. Bokmu anlamadın sen?
Tabii. Videoda şu an farkındasın değil mi?
Suri Suri abi ben Suri, ben bilmiyorum. Ben Arap, ben Arap, Arap. Ben kaçak.
Ya.
Ben bilmiyor Türkçe.
Ya sus bir.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Ah ez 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 ez.
Dans et bakayım. Hoppa Gangnam Style. Hoppa Gangnam Style. Hoppa Gangnam Style. Hoppa Gangnam. Gitti. Hoppa Gangnam Style. Aha inadına. Supra sanıyor kendini.
Ya bu Supra sürerken Efes Patos kaza yapar.
Ağaç getireyim mi? Yazsana ağaç getireyim mi diye. Çarparsın. Ağlama ağlama. Merhabalar. Hoppa Gangnam Style. Sen burada ne yapıyorsun? Adamın klonu benim base'ime geldi. Kıvanç.
Pes Patos kaza. <laughs> Dalga geçme Pes Patos kaza. Pes Patos kaza.
Yanlış Supra kaza. Ya Supra çocuk bir sal artık ya. Senin çıkman lazım ama. Koku pantosunu çaldım. Koru beni.
Çal! Hayır! Hayır!
Keşke banlasaydın çaldığımda.
Oğlum şimdi eline tuttuğundan banlayabilirim. Öyle bir şey de var yani. İstediğimde banlarım.
Banla.
Bir dakika. Bir şey alacak.
Nasıl? Elinde koku fanta var.
Aynen.
Vallahi var. Hadi banla.
Sana demiyorum.
Banla hadi.
Şu
Ya vurdu işte ya. Oğlum niye banlamadın?
Abi bak bir daha git çaldığın an banlayacağım. Payet bana vursun.
Çaldım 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 çaldım. Banla banla banla.
Vurdu mu?
Vurdu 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 ya. Banla dediğimde niye banlamıyorsun? Çoktan vurdu.
Aynen artık.
Tekrar banını kaldır.
Tam bitti. Çok ağladı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar yorumlara Çağan ağlıyor diye bir şey yazabilir misiniz?
Mesaj.
Hadi.
Dans edelim. Hadi sen de bana dans edelim. Dans edelim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.